Değerli öğrenciler, geçen derslerimizde Magnoliophyta Divizyosu Magnoliopsida sınıfı içerisinde yer alan Magnoliidae, Hamamelidae, Caryophyllide alt sınıflarına ait bazı ordo, familya, cins ve türlerin özelliklerine bakmıştık. Bu dersimizde ise Magnoliopsida sınıfının dördüncü alt sınıfı olan Dillenidae alt sınıfına ait bazı ordo, familya, cins ve türlerin özelliklerine bakacağız. Dillenidae alt sınıfı odunlu ve otsu bitkilerden oluşmaktadır. Dillenidae alt sınıfı 13 ordo, 78 familya ve 25.000 kadar tür içermektedir. Türlerin büyük bir kısmı Violales, Capparales, Ericales, Theales, Malvales, Primulales ve Ebenales ordoları içerisinde yer almaktadır. Dillenidae alt sınıfı içerisinde göreceğimiz ordolar Theales, Malvales, Nepenthales, Violales, Salicales, Capparales, Ericales ve Primulales olmak üzere 8 tanedir. Theales ordosu içerisinde Theaceae çaygiller olarak bilinmektedir. Cins sayısı 29, tür sayısı 1100 kadar olan bir familyadır. Familya üyeleri tropik ve subtropiklerde yetişmektedir. Özellikle tropikal Asya ve Amerika'da yoğunlaşmıştır. Theaceae familyası üyeleri her dem yeşil ağaç ve çalılar, nadiren sarılıcı bitkilerdir. Çoğunlukla proantosiyanin ve elajik asitler içermektedirler. Yapraklar alternat, stipülsüz, basit, tam kenarlı ya da dişlidir. Çiçekler çoğunlukla büyük ve gösterişlidir. Çiçek formülüne baktığımız zaman radyal simetrili, sepalin 5, petalin 5, androekeumun çok sayıda, ginekeumu oluşturan pistillerin üst durumlu ovaryumlardan oluştuğunu, ginekeumu oluşturan 3-5 pistilin üst durumlu olduğunu, meyvenin ise kapsül olduğunu görüyoruz. Familya üyeleri odunlu bitkiler olduğu için yetiştiği ülkelerde büyük ekonomik önemi vardır. Thea sinensis, Camelina sinensis sinonimi, çay, ana vatanı olan Güneydoğu Asya'nın dışında da iklimin uygun olduğu yerlerde kültürü yapılmaktadır. Yurdumuzda da Doğu Karadeniz bölgesinde yetiştirilmektedir. Çayın çiçeklerini belki ilk defa görüyorsunuz. Çok sayıda stamenden oluşan 5 sepal ve 5 petalden oluşan beyaz renkli çiçeklere sahip. Dillenidae alt sınıfı içerisinde yer alan bir diğer ordo da Malvales'tir. Malvales içerisinde bilinen familyalardan bir tanesi Tiliaceae, ıhlamurgillerdir.
Cins sayısı 41, tür sayısı 400 kadar olan bir familyadır. Familya üyeleri tropiklerde geniş yayılışa sahiptir. Özellikle Amerika, Afrika, Güneybatı Asya'da yoğunlaşmıştır. Çoğunlukla yaprak döken ağaç ve çalılardır. Parankimatik dokularında karakteristik müsilaj hücreleri ya da müsilaj boşlukları bulunur. Çiçek formülüne baktığımız zaman radyal simetrili, sepal 5, petal 5, androkeum 10, çok sayıda, ginekeum 2 ve çok sayıda üst durumlu ovaryumlardan meydana gelmiş pistiller içerir. Pistiller birleşiktir. Meyve, kapsül ve nukstur. Tiliaceae familyasından bildiğimiz bir cins Tilia ıhlamurdur. Yaprak döken bir ağaçtır. 25 kadar türü vardır. Ülkemizde özellikle Karadeniz bölgesinde olmak üzere 4 türü bulunmaktadır. Tilia argentea, Tilia rubra, Tilia platyphyllos, Tilia cordata. Türlerinin odunu değerlidir. Ihlamurun çiçek durumu ve brakteleri, Flos tilia, uçucu yağ ve müsilaj taşıdığından ekspektoral ve laksatif olarak kullanılır. Ihlamur çayı olarak bunları tüketmekteyiz. Yandaki resimde bir tilia'nın resmini görmektesiniz. Yapraklar ve yaprakların dip kısmından çıkan çiçek durumları. Çiçek durumlarının alt kısmında ise yaprağa benzeyen ancak şekilsel olarak farklı olan brakteleri görmektesiniz. Brakteler çiçek sapından çıkmışlar. Malvales ordusunun bir diğer familyası Malvaceae, ebegümecigiller olarak bilinir. Cins sayısı 80, tür sayısı yaklaşık 1000 kadar olan bir familyadır. Özellikle tropikal Güney Amerika'da çoktur. En büyük cinsi olan Hibiscus yaklaşık 300 türü vardır. Çok yaygındır. Tek ya da çok yıllık otsu, yaprak döken ya da her dem yeşil ağaç ve çalılardır. Genellikle müsilaj hücreleri, müsilaj boşlukları ve müsilaj kanalları içerir. Çiçekler tek ya da kimez durumunda iki eşeyli, nadiren tek eşeyli, hipogin, düzenli, genellikle epikaliks bulundururlar. Epikaliks, brakteol ya da stipül olarak yorumlanır. Kaliksin dışında kalikse benzemeyen parçalardır. Çiçek formülüne baktığınızda radyal simetrili, sepal 5, petal yok, 5 veya çok sayıda birleşik, androkeum 5 veya çok sayıda birleşik ve petallerin üstünden çıkar. Ginekeum 2 ve çok sayıda pistilden oluşur. Ovaryumlar üst durumludur. Kapsül, şizokarp, nuks ve follikül gibi meyvelere sahiptir.
Birçok türün kültürü yapılmaktadır. Özellikle Gossypium pamuk türleri önemli tarım ve sanayi bitkileridir. Gossypium barbadense, Gossypium hirsutum, Gossypium herbaceum türlerinin tarımı ülkemizde de geniş alanlarda yapılmaktadır. Tohumların tüyü dokuma sanayinin temel maddesidir. Ayrıca tohumlarından yağ elde edilir. Yanda görmüş olduğunuz Gossypium bitkisine ait bir meyve içerisinden çıkmış tohumlar, tohumların etrafını saran tüyler pamuk olarak kullanılmaktadır. Hibiscus esculentum bamyanın genç meyveleri yenmektedir. Aşağıdaki resimde sarı çiçekli Hibiscus esculentum'un meyvesini görmektesiniz. Abutilon avicenna gibi birçok türden lif elde edilmektedir. Abutilon avicenna'nın çiçeği ve meyvesini görüyorsunuz. Hibiscus rosa sinensis ağaç formunda bir bitki olup süs bitkisi olarak kullanılmaktadır. Bol müsilaj içeren malva, ebegümeci, Altea, hatmi, Alcea gibi cinslere ait türlerin tıbbi önemi vardır. Örneğin Altea officinalis'in çiçekleri Flos Altea, yaprakları Folia Altea ve kökleri Radix Altea olarak eczacılıkta kullanılmakta. %6-9 kadar müsilaj taşıdığından laksatif ve ekspektoral olarak nezle, bronşit tedavisinde kullanılmaktadır. Aşağıda aynı zamanda Alcea'ya ait bir resim görmektesiniz. Dillenidae alt sınıfı içerisinde yer alan bir diğer ordo Nepenthales'tir. Nepentales ordosunun bir familyası Nepenthaceae'dir. Nepenthaceae cins sayısı 1, tür sayısı yaklaşık 70 kadar olan bir familyadır. Eski dünyanın tropiklerindeki jungle'lar ve Borneo'da yoğunlaşmıştır. Şensel Adaları, Yeni Gine, Sri Lanka, Madagaskar'da bulunur. Familya üyeleri nemli habitatları sever. Karnivor otlar, çalılar, çoğu tırmanıcıdır. Bir kısmı epifit yaşar, yapraklar alternat, stipülsüz, belirgin bir petiolü yoktur. Bitkinin tırmanmasını sağlayan tendriller yaprağın orta damarının uzantılarıdır. Bu uzantıların uç kısmı genişleyerek böcek yakalamaya yarayan ibrik şeklini almıştır. Yan tarafta yaprağın uç kısmında genişleyerek ibrik şeklini alan yapıyı görmektesiniz. İbriklerin boyu türe göre 5 ila 30 santim arasında değişebilir. Bazı türlerde ibriğin hacmi 2 litre kadardır. İbriğin ağız kısmında nektaryumlar vardır. İç yüzeyi ise çok kaygandır. İbriğin içine giren böcek yüzeyin kaygan olmasından dolayı tekrar dışarı çıkamaz ve tabana doğru kayar.
İç kısmın tabanında bulunan enzim bezlerinin salgıladığı enzimler böcekleri sindirir ve azotlu bileşikler bitki tarafından absorbe edilir. Çiçekler spika durumundadır. Küçük kırmızı, sarı ya da değişik renkte tek eşeylidir. Dişi ve erkek çiçekler ayrı bitkilerde bulunur. Çiçek formülü de bu yüzden staminat ve karpellat olarak yazılır. Staminat çiçekler radyal simetrili, sepal 3-4, petal 3-4, androecium 4-24, ginekeum 0'dır. Karpellat çiçeklerde ise radyal simetrili olup sepal 3-4, petal 3-4, androecium 0, ginekeum 4 pistilden oluşmuş, ovaryum üst durumludur, meyve kapsüldür. Nepenthales familyası içerisinde yer alan bir diğer ordu Droseraceae'dir. Cins sayısı 4, tür sayısı yaklaşık 80 kadar olan bir familyadır. Kozmopolit olup Yeni Zelanda ve Avustralya'da yaygındır. Karnivor ya da çok yıllık otsu bitkilerdir. Yapraklar alternat, stipülsüz ya da stipüllüdür. Çoğunlukla tabanda rozet oluşturur. Üst yüzeyleri salgı tüyleriyle örtülüdür. Çiçekler düzenli ve iki eşeylidir. Çiçek formülüne baktığınız zaman radyal simetrili, sepal 5, petal 5, androecium 4-20, ginekeum 2 ve 5 pistilden oluşur. Ovaryum üst durumludur, meyve kapsüldür. Droseraceae familyası içerisinde yer alan cinslerden bir tanesi Drosera, küçük otsu bitkilerden oluşur. Yapraklar rozet durumundadır. Yan taraftaki resimde yan yana dizilmiş yapraklardan oluşan rozeti görmektesiniz. Yaprakların üst yüzeyleri saplı salgı bezleriyle örtülüdür. Bu bezler proteolitik enzimler ve ribonükleozlar salgılar. Bu enzimler böcekleri bitki için gerekli olan azotlu bileşikler için sindirir. Droseraceae familyası içerisinde yer alan bir diğer cins ise Dionaea'dır. Yaprakları böbrek şeklinde iki yarıya ayrılmıştır. Her yarının kenarında yandaki şekilde gördüğünüz gibi dikenler, iç üst yüzeyinde ise duyarlı üç tüy ve salgı tüyleri vardır. Duyarlı tüylere böcekler dokunduğunda yaprak yarıları hızla kapanır, salgılanan enzimler böceği sindirir.